Necdet. Devrem gözünü dört aç ha. Bu kadın yanındaysa bela da yanında demektir.
Ya ne biçim kadınmış bu böyle abi ya?
Bu model böyle vallahi. Bundan başka da yok zaten.
Tekrar görüşeceğiz Osman Kanat. Tekrar görüşeceğiz.
Bir daha görüşürsek o görüşme benim usulümle olacak. Bundan pek fazla hoşlanacağını da zannetmem. Hadi.
Oh be. Ula Tombalı.
Emredin komutanım.
Kadırdan kurban olsaydı senin kadifeyi uçurmuştum şimdiye şart olsun.
Ağzınızdan el alsın komutanım.
Bu karı gitti ya, bunun ardına kurban kesilir ha. Neyse. Serbest ula istirahat et.
Komutanım, biz çocuklarla...
Ee, senin avukatlık işin var değil mi? Bu ayı boğanların nesi var?
Taner'le Ali'yi ziyaret edeceğiz komutanım.
İyi, edin. Selam söyleyin. Dağıtmasınlar ula, rahat dursunlar hastanede.
Emredersiniz komutanım.
Ula ayı boğanlar. Bana da şey getirin ula ilçeden. Ee,
Ne komutanım?
Ya böyle kasede kaşıkla yersin ya ya.
Tavuk göğsü mü?
Yok.
Kazan dibi?
Değil ula.
Keşkek.
Yok daha neler.
Muhallebi olabilir mi komutanım?
Aa.
Ha. Güveç de değildir tabii.
Lahmacun. Kasede kaşıkla yenmez, yersiz oldu.
Ula tatlı bu ya, tatlı ya. Ha böyle kara bir şey kaşıkla yiyorsun onu ya. Nasıl bilemediniz onu ya? Sübülü.
Supangile.
Ha ula ondan işte ya.
Emredersiniz komutanım.
Poyraz. Hadi hazırlanın çabuk.
Ya o komutan sipariş verene kadar akşam oldu ya. Ne kimse bak hele.
Ya hiçbir şeye de benzemiyor var ya. Sen kulak asma, yürü yürü.
Allah Allah.